Üç Kardeş Part 2.
Part 2.
Öykü, ben abini uyandırayım da saat tam gelmiş, işe gitsin. Enes abi, Enes İşe gitmen lazım, hadi kalk, bak geç kalacaksın tam saatinde.
Ne oldu?
Bak saate.
Ya bir dakika kalmış.
Bir dakika, nasıl yiyeceksin yemeği?
Geldim orada bakırlak bakırlak bakırlak. Geldim orada bakırlak.
Ben sana tabletini vereyim de oyna.
I have ya.
Tamam anne.
Geldim. Geldim orada bakırlak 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 geldim.
Evet kanka ya. Aa, benim iş yapmam gerek. Hemen telefonu bırakayım. Öykü, bu telefona karışma. Hemen iş yapayım. Bezi getireyim. Oh. Ay, şunu düzelteyim bir.
Abla ben acıktım.
Ben sana hemen yemek getireyim. Şunu da götüreyim mutfağa. Yemeklerini yedikten sonra. Aa, Enes'in gelme iş saati. Hemen ben gidip yemeği yapayım. Öykü, sen de bunu bırak canım. Biraz uyu, zaten abi gelince hep beraber yemek yiyeceğiz.
Tamam anne.
Sen uzan şurada uyu. Ay, şunu da böyle şuraya alayım. Neyse ben de gidip yemeği yapayım.
Gel. Fare. Heh. Aa, benim pijama zamanım. Kanka yarın neydi çalışırız. Geldim orada bakırlak bakırlak tumsahur. Geldim orada bakırlak. I have you. Geldim. Kapıyı aç kardeşim.
Hoş geldin abi. Bana çikolata aldın mı?
Yarın alırım belki, olur mu?
Alır. Al.
Aa, Enes sen mi geldin? Yemekler hazır, hadi biz yemek yemeye gidelim, gelin gelin. Yemeklerini yedikten sonra.
Tabletimi.
Ay baş. Öykücüğüm, sana tabletini vereyim. Sıkılma sen ama uyuyacak. Aa, dur bir dakika. Öykü, sen uyuma vaktin gelmiş, tabletini oynayamazsın. Sabah oynarsın. Yaramazlık yapma. Bak yoksa o tableti satarız. Sabah oynarsın, tamam mı? Şimdi şu an saat 9.30, sen de uyu.
Bugün ne yaptınız?
Hiçbir şey yapmadık, sadece ben iş yaptım. Öyküyle yemek kahvaltı yaptık.
Bugün çarşamba mı?
Evet.
Ha, benim sana para vermem günüm.
Aa, evet. Ama bugün verilmez ki.
Peşin aldım.
Hafta sonu verilir. Peşin mi aldın?
Evet.
Olur.
Cuma günü belki veririm.
Neyse Öykücüğüm hadi uyu sen biraz kay bu tarafa.
Ya buraya.
Do. Biraz sıkıldım ya bir şey.
Telefon kırıldı! Lan bu telefon çok pahalı almışsın lan, ne yaptın?
<laughs> Boş ver. Kırılmamış bak hala hiçbir şey olmamış. Bak kırılmadı. Bak kırılmadı.
Ya zaten parayı zaten kırdım. Telefonu kırmışsın. Çekiyor mu? Bularak çekiyoruz ama sen
Hayır bunu.
Abi benim canım çok sıkılıyor. Parka götür.
Gel.
Alo kanka ne yapıyor?
Gel. Gel bir.
Bir kanka bir bekler misin kanka? Ne yapıyorsun sen?
Erkek mi? Erkek misin sen?
Ya kız kız.
Sen erkek misin oğlum?
Kanka şey birazdan seni ararım. Sen deli misin?
Sana da başlayacağım.
Sen git bu çocuğu parka götür. Evde canı sıkılıyor. Tablet ona zararlı. Hadi götür sen onu parka.
Tableti ver oynasın. Al telefonu.
Ya zararlı görüşürüz. Çıkalım.
Bay bay.
Alo kanka affedersin az önce kapadım da. Dün ne oldu?
Erkek mi kız mı? Erkek misin kız mısın?
Kanka.
Nerede? Acaba Miray evde ne yapıyor?
Evet.
Kesin bir erkek.
Enes de artık eve gidelim ya. Geç oldu.
Artık eve gidelim aşkım, çok oynadık.
Daha yeni geldik ama.
Ya hem sana hem şeker alırım hem de şey burada oynarsın.
Şimdi şeker istiyorum. Çikolata istiyorum.
Ya. Tamamdır, ben sana yarın alacağım, söz bak, söz veriyorum. Yarın parkta da oynarız. Al. Al. Gel. Geldik. Ay geldim bak bak. Bulması zor oluyor. Bak bak bak.
Komik şeyler yapıyorsun kanka ya.
Ha geldik.
Ay, neyse.
O din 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 don. Ha din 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 don geldi. Tuntu sahur.
Hoş geldiniz, oturun. Öykü seni uyuma saatin gelmiş, hadi uyu sabah.
Tuntu sahur.
Senin de sabah işe gideceksin, hadi uyu sen de şurada. Geç uyu.
Uykum gelmiyor.
Baba telefonu durdurdu.
Sen uyu Öykü. Hem o senin baban değil abin Öykü. Ver ona, abine saygısızlık yapma. Öykü ver. Öykü ver. Öykü yaramazlık yapma. Ama artık yeter.
Yeter!
Neyse hadi otur.
Gıdıkladı.
Bir şey söyleyebilir miyim? Umurumda değil. Zaten bu telefonları satacağım. İkisini de kırdın ya.
Yo çalışıyor.
Yok çalışmıyor, yok çalışmıyor.
Çalışıyor.
Bak, bak.
Ver telefonumu.
Al. Al bu senin olsun, bu benim.
Hayır o benim.
Dur bir ikinci.
Ya ver. Hem Her şeyim var bunda.
Nelerim var?
Kankalarım var. Kanka.
Erkek kankaları var, sevgilileri var, sevgilileri.
Tamam hadi. Hadi. Hadi uyuyun. Uyu sen. Ver şu telefonu uyu. Sen al telefonu.
Horoz öttü.
Sabah olunca. Uyan hemen uyan. Uyan.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Uyan. Telefon.
Burada peş telefon, telefon. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı unutmayın.
Zile basmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Part 3 gelmesini istiyorsanız like atın.
Allah! Tableti bırak, tableti bırak, tableti bırak.
Hoşçakalın.